Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? Ey şu.
Olmuyor.
Bomba gibisin değil mi? Maşallah, maşallah.
Elhamdülillah.
Yorulmuş gibi bir halin var.
Yorulmuş sayılmam. 45 dakika bisiklet.
Ha?
Bisikletten sonra
45 dakika bisiklet.
geri 20 dakika, 25 dakikada.
20 dakika, 25 dakika.
20-25 dakikada buradayız.
Ha?
De işte işin zoru eziyet var burada.
Ne eziyeti var?
<laughs> Eşan Sultan oradan kokular çıkartmaya başladı mutfaktan.
Sen spor yapıyorsun, Eyşan Sultan waffle yapıyor. Ne yapıyorsun dedim, waffle yapıyorum dedi. Kuzum benim.
Sen yukarıdaydın, başladı.
Eyşan. Semra ablanın eşi Gökhan amcan var biliyor musun? Gökhan amcan ne demiş biliyor musun? Ben Eyşan'ın sesini hiç duymadım demiş. Eyşan'ın sesini hiç duymadım. İlk sesini de Gökhan amca derse duyarsam çok sevinirim demiş. Noy noy diyor, kafa sallıyor. <laughs> Yavrum benim utandı. İnşallah söyleteceğiz. İnşallah söyleteceğiz. Ay kollarım ağrıdı sen yaparken. <laughs> Bak ya. Sen yaparken ben yoruluyorum. Niye? <laughs> Ha?
Isınıyoruz.
Evet. Abiler de nerede? Sporda. Yani spor, bak Allah aşkına şöyle çekeyim. Spor odasını bir çekeyim şöyle. Hani dur camını bir silelim. Camı bir silelim. Telefonumun camını silip geldim. Yani lenslerimi. Cam değil o aslında, telefonun lensi. Kameranın lensi. Ha. Şöyle spor odasını çekeyim, ondan sonra da söyleyeyim. Benim iki oğlum nereye gitti? Spor salonuna gittiler. Spor salonuna gittiler. Şöyle spor odasını şöyle çekeyim size. Şöyle çekeyim spor odası. Şöyle çekeyim.
Orada yüksek sesle
Heh. Yüksek sesle müzik mi dinliyorlar?
müzik dinleyebiliyorlar.
Galiba ondan değil mi?
Şimdi onlar
Hani her türlü benchleri, her türlü yok ayaktı, omuzdu bilmem ne. Hani şu makinenin özellikleri özellikle yani. Hani gördünüz.
Onlar sabah 4.30'da kalktılar. Kurslarını yaptılar.
Heh.
Onların kursunu bitirip gym yapalım dediğimde siz, yani siz değil, siz uyuyordu, Eyşan Hanım uyuyordu.
Ben de uyuyordum.
Şimdi
Ben 8.30'da kalktım. Niye şimdi? Niye saklayayım ki? Kim benle? <laughs>
uyuyordunuz. Onlar da müzik sesli oluyor. Yani bir iki arkadaşlar da geliyor. Biraz daha eğlenceli geçiyor.
Onun için mi?
Evet.
Hmm.
Hani iddialı oluyor şimdi.
Bilmiyorum.
Yani ben 100 kaldırdım, sen 120 kaldırdın. Biraz da tabii onlara şey oluyor yani.
Ay deme ye. Olabilir, olabilir. Eyşan Sultan devam ediyor. Eyşan Sultan waffle yapıyor. Bir yandan da yaptığı yerleri temizliyor. Kuzum benim ya. Makineyi açtın mı kuzum? Açmış.
Şimdi demin birine selam gönderdiniz, onu duydum da.
Gökhan amcasına gönderdik Semra ablanın.
Gökhan abiye selamünaleyküm.
Heh.
Normalde Eşan'a ben sabahtan beri soru soruyorum. Eşan bana cevap vermiyor.
<laughs> Değil mi? Eyşan'ın normal yapısı bu.
Ama şey sordu. Ama şey söyledi. Kızım ne yapıyorsun? Waffle. Ondan sonra tamam güzel dedim. Ne zaman biter, ne zaman yapacaksın dedim. Sen ne zaman biteceksin dedi. İkincisini söyledi. Ondan sonra bir de kaç tane yapayım diye sordu. 3 sefer konuştu.
3 sefer konuştu.
Ama yarım saattir fazla, yarım saattir fazla mutfakta.
<laughs> Nasıl gülüyor?
Ben en az 15 sefer laf attım yani.
Değil mi? <laughs> Ben de öyle yapıyorum. Bir de diyorlar ki sen zorla işte kameranın karşısına çıkartıyorsun. Sen zorla konuşturmaya çalışıyorsun. Alakası yok değil mi? Kendi nasıl kuruyor buraya?
Beni de salona sen zorla soktun biraz evvel.
Ha, değil mi? Ben soktum spor yap çekeceğim dedim. Kendi kamerayı kurup çekiyor değil mi benim için? Kendi kendine yapıyor burada. Ondan sonra diyorlar ki sen yaptırıyorsun. Ben yaptır.
Şimdi bu
Gerçekten ben haberim yok. Ben yukarıdaydım, aşağıya indim. Yukarıdaki banyomuzu temizliyordum. Aşağıya geldim, baktım Eyşan waffle yapıyor.
içinden gelecek. Aile yetiştirecek.
Heh.
Yetiştirecek. Orada ben yetiştiremem. Sen yetiştiriyorsun. Anne yetiştirecek. Anne öğretecek.
Aynen.
Ben ne anlarım onun öyle karıldığını. Benim mutfağım çok iyi değil mi?
Tabii tabii mutfağın çok iyidir. Evet, mutfak yaparken güzel yapar. Böyle dizaynlı, güzel şekilli mutfak yapar.
Bak yanlış bir şey söylemedim ki.
Mutfağı iyidir.
Mutfağım iyidir dedim.
Ha, mutfağın iyi işte, o konu da iyi.
E tamam.
İşte insanlar, ben de açıklamasını yaptım başka türlü anlamasınlar diye.
Ha. Tamam. Anlasalar ne olacak?
Evde yemekleri sen yapıyorsun sanacaklar.
Anlasalar ne olacak? Şey mi sanki? Zeytinyağlı dolma yaptığımı söyleyeceğim sanki.
Zeytinyağlı dolma neyle yapılıyor? İçine ne koyuluyor? Ne koyuluyor? Bir bildiğin pirinç.
Yaprak dışında.
Yaprağa geç, yaprağa sarılıyor biliyoruz. Ha?
Ondan sonra zeytinyağı,
Hı.
pirinç, kuş üzümü.
Hı. Başka? Hı?
Değil mi Eyşan? Onlar hepsi konuyor değil mi başka?
Başka? <laughs> Yardım alma. Söyleme Eyşan.
Niye?
Söyleme. Dolmanın içini söyleme.
Ha söyledi bir şey dedi. But mu ne o? Kol mu? Deri bir şey gösterdi oradan bana böyle yaptı.
Bak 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 şey yapıyor.
Kopya verdi anlamadım.
Kopya veriyor, anlama anlama. Söyleme Eyşan. Ha, güya sarma sarıyorsun değil mi?
Ha o zaman şöyle diyeyim.
Tabii.
Zeytinyağlı dolmada da iyiyimdir.
Yemekte. Evet, yemekte iyi yersin.
İyi yerim. E sen beni bırakırsan ben de sormadan devam edeyim.
Tamam sen git. Ne çok konuşuyorsun, ne çok konuşuyorsun. Bir fal bakaydın bana.
Bak.
<laughs> Bir fal bakaydın bana.
Eşo. Ay Eyşan. Bir şey söyleyeyim mi? Eyşan benden daha kaliteli iş yapıyor. Ben plastik leğenlerle, anne leğenlerimle falan yapıyorum. Eyşan çırpma teli bilmem ne, hani böyle valla ölçüler.
Şimdi
Eyşan benden daha kaliteli, daha güzel yapıyor.
çünkü elhamdülillah mutfağımızda olmayan malzememiz, kullanmadığımız elektrik ve elektronik aletimiz yok.
<laughs>
O yeni, ne oluyor?
Düdüklü tencere mi?
Yok yok, yeni versiyon, yeni dönem diyemedim. Yeni generation'da.
Generation. Yeah.
O çünkü o aletleri kullanıyor. Şimdi o waffle yapıyor, makineye çıkartı yapıyor.
Evet.
Sen muhtemelen tavaya dökerdin, orada yapardın.
Ben hemen tavada değil mi? <laughs>
Hani olmadığından değil, alışılagelmiş bir şey. O yeni jenerasyon olduğu için onu kullanaraktan yapıyor.
Hızlı, hızlı çalışmak. Yeah.
Yumurta öttü.
Aynen. Makineyi kapat. Yumurtayı sen koymuştun haşlamaya değil mi?
Ben koydum makineye, sen koysan tavaya.
<laughs>
Şeye, ne o? Saplı tencereye koyardın, orada haşlardın.
Tencereye. Kaynasın diye. Sen o zaman yumurtaları koyduysan ben dışarıdan domates, biber, salatalık falan toplayacağım.
Valla sen beni bırak, ben soğumayayım.
Hadi hadi tamam.
Please.
Hadi bıraktım. Git. Git bıraktım. Eşo koymuş, koymuş. Şimdi kuzum. Ha, sprey ya. Eyşan, Eyşan. Çok güzel görünecek bence. Bence üstüne sıkmana gerek yok. Var mı? Oo, Eyşo. Hı. Çok güzel oldu. Bir çevir. Yes, biraz dark oldu. O zaman böyle mi yapalım? Bir tane daha kısalım. Hı. Olsun. En sevdiğim. En sevdiğim. Sen ayarlarsın işte ölçüsünü o kenarları. O zaman kenarları da orada dök. Bana uydun öyle dökeyim. Sen devam et hadi kuzum. Aynen. Gördünüz, şimdi kapatıyoruz. Kapattığınız zaman hemen anında başlıyor. Anında başlıyor. Klasik yapıyor ne?
Hı.
Tamam. Buradan da ayarlıyorsunuz zaten.
Çilek muz falan olacak mı inşallah?
Hı.
Ben seni çekmezken Gökhan amca da. Bir kere söyle kızım ya. Utanıyor Allah'ım ya. Aa. Ama çok istemiş biliyor musun? Bir kere Gökhan amca desin demiş.
<laughs> Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz. İnşallah söyleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda söyleriz inşallah. Evet, devam et. Açmayayım. Bu son şeyine geldiği zaman Eyşo beni çağır, olur mu?
Hı hı.
Evet, bence olmuştur. Gördünüz. Oo, Eyşo. Harika oldu. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Kaptan.
Kaptan.
Akşam güneşi, problem yok. Problem değil.
Sür, sür dediniz sürüyorum. Nereye istersen oraya giderim.
Oğlum çağırdı ama oğlum davet etti.
Değil mi?
Sizi cennete götürüyorum ben.
Bugün.
Cennete gidiyoruz. İnanmazlar şimdi bak.
Bugün.
Cennete gidiyoruz. Gerçekten. Çok güneş var ya.
Güneşli bir gün de cennete gidiyoruz.
Evet. Güneşli bir günde cennete gidiyoruz.
O sen anne dedi o gün yemek yapma. Akşam sizi dedi.
Olcan.
Olsan.
Oğuzhan mı demiş? Aa, doğru doğru.
Olsan dedi.
Oğuzhan abisine demiş. Abisi bize dedi.
Olsan dedi.
Annem yorulmasın, yemek yapmasın. Bugün onu cennete götürelim demiş.
Dedim ben de sabah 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 söylediğine göre belki dedim canı tavuk istemiştir.
<laughs> Değil mi? Tarçın. Oğlum. Tulumu niye çıkarttın? Ha, giymiş geri, ablası giydirmiş geri. Oğlumun tulumunu ben diktim. <laughs> Oğluma tulum diktim. Cennete gidiyoruz. Cennetin yemekleri çok güzel. İlk başta söyleyeyim yani.
Cennete giderken mezarlığın yanına geçiyoruz.
Mezarlığın yanından geçerek cennet. Hakikaten mezarlığın köşesi cennet. <laughs> Mezarlık bitiyor, cennet başlıyor.
Öbür tarafta da cehennem.
Var değil mi orada? Şey var. Aa, doğru. Nasıl denk gelmiş? Burada el cennet var.
Şey neydi orası ya?
Burada
Purgatory, Purgatory.
Purgatory. Yeah.
Orada şeymiş biliyor musun? İngilizce, Türkçe anlamı olarak onun. Bekleme yeri gibi oluyormuş. Hani cehenneme gidecek veya cennete gidecek bekleme alanı gibi bir şey geçiyormuş ya.
Ha, gerçekten bak bu ortası mezarlık.
Bir tarafa cenneti koymuşlar, bir tarafa cehennemi.
<laughs> Bu tarafta cennet, bu tarafta cehennem. Lokantaları var yani, restoran gibi yerleri var değil mi? Yemek yeme yerleri.
Evet.
Tabii lokanta restoran deyince Türkiye'deki böyle ahım şahım güzel lokanta restoranlar gibi falan değil yani. Burada getirip menüyü veriyor, ah ne istiyorum falan yok yani. Biz gidiyoruz, sipariş veriyoruz. Masamıza oturuyoruz. Arada getirirlerse getiriyorlar. Yoksa alıyoruz.
Self service shop.
Ha öyle öyle yani.
Self service shop'lar.
<laughs>
Var öyle yerler de var da burası gittiğimiz yer öyle değil.
Bunlar öyle değil yani.
Buna şükür ya. Eskiden o da yokmuş.
Tabii canım.
Helal kasaplar, lokantalar.
İnsanlar kendi etini, kendi şeyini, neyi?
Şey anlattık mıydı o? Tercümana gelmişlerdi.
Anlatmıştım.
Köpek maması yiyorlardı.
Evet.
Yani onu anlatmıştık.
Duymuyor ama köpek mamasını söyledi şimdi. Olmaz ki, anlatayım diyecektim. Belki duymayanlar varsa.
Yo, onu iki kere falan anlattık.
Evet.
Biliyorlar artık yani eski insanlar İngilizceler olmadığı için köpek maması, kedi maması bile yemişler yani tenekelerden alıp da.
Tercüman gelmiş. Tercüman demiş ki hani gittiğiniz zaman marketten bunları alın. Bunları yersiniz diye eline bir liste vermiş. Onlar da her gittiklerinde o listeye bakaraktan şey yapıyorlarmış. Meat diye okuyup işte et diye alıyorlarmış.
Alıyorlarmış ya.
Yazık, onu aylarca meat diye baktığı zaman hani köpek maması, chicken, meat öyle geçiyor. O konserveden şeyi yemişler burada.
Yemişler yani köpek mamalarını yemişler.
Burada çok ilginç hikayeler var. İlk gelen gurbetçilerin, ilk gelenlerin burada.
Çok çok. Yumurta isterken gıdıklayıp <laughs> gıdaklayıp gıdıklayıp diyorum ya.
Tabii canım.
Gıdaklayıp da böyle yumurtluyormuş gibi yapanlar bile olmuş yani yumurta isterken. E ne olacak, İngilizce yok, dil yok, diş yok. Hani ondan sonra tabii gelenlere İngilizce kursları verildi, şeyler verildi, böyle imkanlar sunulmuş.
Tabii.
Ve böyle böyle ilerlemişler yani çok şükür. Geldik. Yaklaştık cennete.
Allah'ım inşallah böyle <laughs> bu cennetine de bu şekilde harbiden kolay kolay gidebilmeyi, kolay kolay çabuk çabuk gidebilmeyi nasip etsin.
Bu kadar kolay gidilir. İnşallah. Bu cennetin anahtarı kredi kartı. Yani kredi kartı geçiyor bu cennette. Öbür cennette geçmiyor.
Kart. Kredi kartı değil. Kart.
Kart geçiyor.
Herhangi bir kart.
Yani herhangi bir kart geçiyor. Bu cennette geçiyor. Öbür cennette geçmiyor ona göre ya. İşlemlerinizi ona göre yapın. Bulaşık da yıkatmıyorlar yani. Hadi kartın geçmese bulaşık belki burada yıkatırlar da öbüründe o da yok. O da yok.
Neresi uygun? Şuna iyi midir?
Bubblegum falan yazıyor. Yeni bir şeyler var ha.
Orası şey Hungry Jack's.
Biliyorum Hungry Jack's oldun da orada da yeni bir şeyler var.
Ya bizim gitmediğimiz yer.
Geldik cennete. Hadi gidiyoruz. Böyle konuşayım da bari esrarengiz olsun. <laughs>
Olur.
Orada da öyle konuşuyorlar mıdır?
Geç hadi.
Geç lan içeri.
İn aşağıya.
Geç. Üstad hoş geldin diye kapı açacaklar. Haberin yok. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz. Oluşlarım da geldi. Hadi. <laughs> Selamlamayı gördün mü? Ha. Cennetten kokular geliyor. Yanmış tavuk, <laughs> yanmış piliç kokular. <laughs> Ay Allah'ım ya, dur karnıma.
Yanık yanık kokular geliyor.
He.
Yakıyorlar.
Halbuki cehennemden gelmesi lazım. Cennette de mi yakıyorlar acaba? Huriler.
Sen burayı hak etmiyorsundur. Geç aşağıya.
He. Şu kenarda yakın şunu. <laughs> Isınsın öbürleri. <laughs> Ay Allah'ım dur. <laughs> Ya git ya. Ya git, hep senin yüzünden. Ozi. Oğullarım cime gitti. Geleyim bari. Oğullarımı alıp geleyim diyordum. Spordan geliyorlar. Hadi anne yemek ısmarlayayım dediler. Thank you oğlum ya. Ne vursa ne? Ne vursa ne?
Eşo. Eşo. Oh, kızım da uyudu uyandı. Uyudu uyandı.
Pijamayı da çıkarmışsınız.
Pijama değil, tulumuyla çıktı.
Pijama tulum mu?
Cennete tulumla geldi. <laughs> Ha abisi.
Cennetin tulumu.
Ha. Kuyruğu sıkışmasın ha. Tüyler uzun ya abisi. Ha. Yavrum benim.
Al işte.
Hadi. Koluma cennete gidip huriler falan almasın seni. Ha. <laughs> Benim o diyeyim giderken.
Rezerve.
Rezerve o benim. Ha. Huriler falan varsa almasın.
Kırro.
Hemen görüyor hemen. Hemen.
Kırro.
Vallahi. Ha. Oo. Hiç hayal ettiğiniz gibi değil. Huri muri yok, Nurilerle dolmuş bura.
Ne yapıyorsun Nuri? Hello, how are you brother? Good, good, thank you, good, thank you.
Baksana. Ben şimdi sanki şunun hepsini yermişim gibi, biliyor musun?
Tavuğu özlemiş.
Öyle hissediyorum kendimi ama yiyemem.
İki tane ye işte.
Yiyemem. Ne yiyeceğiz? Hadi siparişlerimizi verelim hemen.
Sen? Bir de kızarmış tavuk mu istiyorsun?
Kızarmış tavuktan yaptırdım zaten.
Bir tane kızarmış tavuk söyle.
Ne kızarmış tavuk olsun. Közde kızartıyorlar. Şu güzelliğe bakın. Bir sürü tavuk var orada şu an dönen. Fiyatlarını da şöyle görün. Güzel yani. Güzel. Tarçın orada mı? Nerede oturuyoruz?
Ben sana baktım. Oğuzhan kaybolmuş ya, şuraya girmiş.
Ha. Aa, orası güzel.
Bir de VIP masa tutmuş.
Aynen. Aynen. Geldim. Eşu sen böyle gel. Böyle otur istiyorsan. Neyse abin yanıma oturur. Oo, cennette yemekler. <laughs> Ne var? Yalan mı konuşuyoruz? Cennetteyiz. Allah Allah. Aa, bak ismi ne? El Cennet.
Yeriniz hazırlanıyorsunuz yemeğinizi yiyene kadar.
Evet. Yerimizi hazırlıyorlar şu an. Olcan, cennetin restorantı var, cennetin oteli yok. Bak bir otel açabilirsin El Cennet. Ha?
Mantıklı anne.
Mantıklı. Aynen. Benim bugünkü yemeğim bu. Bak tabak bile getirmişler. Görüyor musun?
Hayır anne, sana taze yapıyorlar onun için.
<laughs> Thank you oğlum. Ben roll biçiminde istedim. Olcan da taze yapsınlar. Hazır rollardan gelmesin dedi.
İster misin?
Tabak istiyor musunuz tabak? Tamam. Hadi afiyet olsun. Geldi. Yemeğim geldi. Fresh. Leg chicken yazmış. Hadi bakalım. İçi turşulu bunun. Ben öyle seviyorum. Yiyebilirsem tabii. Thank you oğlum.
Ne oluyor dedim.
<laughs> Yazık.
Evet, içeride tavukları öldürüyorlar. Kömür çuvalını parçalıyormuş. Tavukları öldürmüyorlarmış, kömür çuvalını parçalıyorlarmış.
Değil mi?
Yeah.
Evet sevgili Burcu Turizm'in yolcuları, cennetten çıkmış bulunmaktayız ve şey konuşayım be. Nasıl? <laughs> Sessiz sessiz konuşayım. Cennetten çıktık çünkü. Cennetten çıkma. Aa bak. Cennetten çıkmayız şu an biz. <laughs>
Cennete oğlum girmişsin, çıkalım mı bir daha cennetten?
Hı? Değil mi? Niye çıktık?
O zaman kovulmuş oluruz.
Niye çıktık? Elma da yemedik, bir şey de yemedik. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Tamam, cennet konusu kapanmıştır artık, açmayın o konuyu, bitti. Bu kadar. Şaka buraya kadar bitti. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Valla Oğuzhan yine demin bir şey söyledi ama onları takip ediyoruz. Sizi takip ediyoruz.
Nasıl?
Sizi takip ediyoruz.
Sizi takip ediyoruz. Nereye gidiyoruz?
Ses çıkmıyor ki baba ya.
Ya baba söyle, niye aldık ya? Ses çıkmıyormuş ya. Motorundan çıkıyor. Harley'den çıkıyor. Bundan çıkmasa ne olur değil mi? Yani nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Sürpriz, tamam. Sürprize gidiyormuşuz.
Sürpriz.
Hadi yavaş yavaş gidelim.
O karşıdaki pizzacı helal.
Karnımız tok. Aklınızdan bile <laughs> geçirmeyin.
Yok, onun için değil. O karşıdaki pizzacı helal.
Nereden biliyor? Aa, helal şey var.
Sertifikası var burada, helal şey damgası var.
Damga koymuşlar, kocaman helal damgası. İyi maşallah, ne güzel. Hadi bakalım.
Bir daha denizden gelirsek arabayı, motoru yıkamaya, arabayı yıkamaya buraya geliriz.
Güzel fikir.
Geçenki
Yarışıyoruz mu?
bizim gücümüz yetmez. Biz ihtiyarız. Biz yaşlı ve ihtiyar insanlarız artık.
Aynen. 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 Biz yarış falan yapmıyoruz. O gençlikteydi.
Ah gençlik.
Hı? Nasıl yarışıyorduk ama.
Yaş 125 oldu.
Köşe döndükten sonra ilk lambalar.
Haydi canım. Köşeye döndükten sonra ilk lambalarmış. Biz seni takip ediyoruz. Hadi. Gidiyoruz.
Hadi adios gidiyoruz.
Adios amigos. Gel bu tarafa gidiyoruz.
Bizden önce gelmişsiniz.
Gel.
Hı. Tipsiz oğlum. Hı. Bizden önce mekana gelmişsin. Ozi. Ha? Bak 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 bak. Bu taraftan. Waffle mı yiyeceğiz Ozi? Waffle mı ısmarlayacaksın? Hı? Crepe. Okay. Tarçın jump. Jump oğlum.
Gel. Gel.
Jump. Come here. Jump.
Alttan geçecek.
Jump. Geçemedi. Zıplamıyor ya.
Ama düğmesi kapalı.
Değil mi? Öyle. Açalım o zıplama düğmesini.
Kaba ne? Kebap. Kebap.
Kebaba. Delicious. Kebabalicious. Delicious diyor ya. Burada mı? Hı.
Ne?
Her şey var. Buradan yeseydiniz. Değil mi?
<laughs> O kokuyu duydum.
Kori kori. Verdin mi siparişleri Ozi? Aa, olmuş bile. Olmuş bile. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Aa, o ne oğlum? Hii. Özel. Hadi şanslısın Eşo. Bak yani <laughs> hemen o tarafa doğru kaydırıyor. <laughs>
Ben tatlı yemiyorum. Yes.
Sen tatlı yemiyorsun. Sen bu ara çok tatlı yemek istiyorsun ama yemiyorsun. Değil mi? İstiyorsan yaparım ben sana tatlı. Baklava açarım.
Hay bana var ya.
Sasrigal burada. Sasrigal.
Delivery yapıyorlar ya.
Hı hı.
Geçen motorla geliyorduk. Önümde bir tane scooter sürüyor çocuk.
Hı hı.
Eski de bir scooter'dı böyle.
Yazık.
Çocuk yemek taşıyorlar ya, yemek taşıyorlar.
Taşımacılık yapıyorlar. Yemek taşımacılığı. Yeah. Delivery deyince belki anlamazlar diye dedim.
Şey dönüyor dönüyor bakıyor. Dönüyor dönüyor motora bakıyor. Dönüyor dönüyor motora bakıyor.
Yazık.
Ben de yanaştım. Merhaba dedim, nasılsın dedim. Çocuk bir mutlu oldu.
Ya.
Bir mutlu oldu.
Çünkü çoğu insan onlara selam bile vermiyor da o yüzden.
Evet. Bir mutlu oldu böyle. Nasılsın dedim böyle. Hatta şey pardon tokalaşmadım. Şöyle yaptım falan. Ana nasıl bir şey yaptı dedi. Motor çok güzel dedim, sen de olur inşallah hani.
Yeah. İnşallah olur. Daha güzel olur inşallah. Sen ne yapıyorsun oğlum? Hı? İşler güçler benim paşam ya.
Ha, var mı?
Benim paşam ya. <laughs> Tatlı yemeğe getirdiler şimdi beni.
İşte mi?
Yok, biraz sonra öbür gelenden isteyeceğim. Thank you.
Yok yok.
Tarçın.
Ne?
Oğlum.
Ha?
Bak nasıl bekliyor ya?
Ha,
Geldi. Çok merak ediyorum. Hadi.
bir saniye.
Çok merak ediyorum. Çekmeyin telefonlarınızı, planlar falan olur. Bu sefer de hemen <laughs> demeyin planlar var diye. He?
Bakalım.
Ay. Oo, Ozi. Sanki baklava gibi. Değil mi?
Baklava ki.
Değişik bir tat, krep.
Krep. Yapma.
Hamuru böyle yapıyorlar, sarıyorlar. Bu çikolatalı, bu karamelli herhalde.
Yok, Biscoff'lu.
Öbürü? Ha, biskoflu.
Yeah.
Tamam. Bu neyli?
Bu da Bueno.
Aa,
Kinder çikolatası var ya ondan.
anladım. Tamam. Bildiğiniz krep hanımlar, biliyorsunuz krep yapmayı. Krebi yapıyor, sarıyor, kesiyor. Üstüne de sos döküyor. Yani hani bilmediğiniz bir lezzet değil, canınız istemez.
Ondan.
Size de fikir olmuş olsun. Akıtma yapıyoruz ya. Akıtma, yuvarlak akıtmayı sarıyorlar, böyle kesiyorlar. Anlamış oldunuz siz. Anlamışlardır değil mi? Aynen yani öyle oluyor. <laughs>
Ben yaparım size bunları.
Sen pankek yapıyorsun ya. Pankek biraz daha cıvık.
Ya bak işte ustası burada ya.
Allah'ım ya. Hemen ustalanıyor hemen.
O benim mi?
Pankek de ne?
Şey yapayım mı? Bak söyle çocuklara.
İçine su koyup çalkalıyor.
O usta benim diye. Söyleyin bunları.
Ahmet Usta. <laughs> Ama Ahmet Usta öyle bir usta.
Who's asking?
<laughs> Ev ustası aslında.
Work pants? Yeah, you want any of that? These ones? Yeah. These aren't work pants.
Hadi.